Bugün size şimdi gene Minecraft oynuyoruz. En son üç dört hafta önce çekmiştim. Şimdi şöyle yeni oluş- oluşturalım. Dünyamı kaybetmemek için böyle yapayım. Dur. Lan Arapça oldu klavye. Hayatta kalma yapacağım. Hayatta kalmaya çalışacağım. Bu dünyadaki gibi. Şimdi tamam, oluştur hadi. Aga yok, bilmiyorduk harita tutabileceğimizi. Oğlum ben Minecraft prosuyum lan. Yüza'dan da iyiyim. Evde de tekim. Birazdan gelecek bizimkiler ama. Neyse. Bu seferlik bu videoyu editleyeceğim hoca. Ya şunu şöyle. Arkadaşlar ben aslında A P K almayacaktım da. Şimdi hiç halim indirmeye gerek yok. Oğlum ne ara canım gitti? Shit, toprak acaba Map'de otuz bir. Arkadaşlar ben yine yarın Yunan'a gidiyorum. Şu anda Bursa'dayım. Yarın erkenden gideceğiz gene. Geleceğiz gene oraya. Tamam. Şimdi yap şimdi bir tane crafting. Yap acaba Baba otuz bir. Yap çabuk, çabuk bakalım. Koy şunu. Ee, ilk önce ilk önce ne yapalım? Bilmem. İlk önce bir tane kazma olur hocam. Tamam. Aa, bekle. Icardi'nin golü. Çok güzel. Hayran kaldım lan o gole. Of, gole. O gol dünyanın en güzel golüydü. Yani en güzel gollerin gollerinden bir tanesiydi. Şimdi ileride köy buldum zannettim ha. Şimdi kaz bunları Hacı Baba Pro. Hacı Loski. Eh. Al şurayı düzelt. Oy kömür. Direkt karşıma kömür çekti. Kendime meşale yapabilirim. Ben bir tane mi? Ama kendime dört tane meşale yapabiliyorum bir tane kömürle. Onu! Kaz kaz kaz. Uy, iki tane çıktı.
Galatasaray'da dokuz numara Mauro Icardi. Var yemiyoruz tabi. Allah korusun. Müslümanız. Tamam hocam. Şimdi koy şunu. Yap ilk önce bir tane kazma. Yap önce bir tane şey hocam. Alacağım baba büro. Şimdi. Şuna biz bir baltayla alıverek. Aa, İzzet'in bana bir şey öğretmişti. Aa oldu lan. Bunda da oldu. Tamam. Vay tamam koyayım şöyle. Şimdi bunları yemeyeceğim ben. Bunlardan Allah uzak tutsun. Deyin lan sizde. Allah uzak tutsun, Allah korusun diye. Biz burada şey miyiz? Malum herif miyiz? Hı? Ha şaka şaka. Ama değil yine de. Yani öyle şakası olmuyor bu hayvanların ha. Sonra görürsünüz aidatta falan filan. Tamam şimdi şu kömürleri kazacağım. Oy çıkanlara bak. Bir de demir çıkıyormuş. Mükemmel mükemmel. Aykut Elmas aklıma geldi. Bir tane videosunda mükemmel mükemmel diyor. Oy bayağı bir çıktı lan bunlar. Şşş. Robertovski. Bayağı çıktı. Oğlum sesim bok gibi ya. Bir saçma şey geldi. Ne geldi sizce? Saç. Yani yüzüme saç geldi o manada söyleyeyim. Ha tabii yap, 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 yap. Yap lan. Osuruk. Şimdi. Hadi benim koyun bulmam lazım. Acil. Bir de köy bulmam lazım. Köy de zor, koyun da zor. Ha balık avlayabilir miyim lan? İzin var mı? Oo açık sıvı tükenmeye başlamış. Bir yarım et gidiyor. Hacı baba bir git hadi. Hadi koşturuver. Nerede duruyorsun? Ay inek! İnek! Ananı. Ay ananı seni. O çıktım lan. Bedava çıkış buldum. Neredeydi bu hayvancıklar? Malum insanlar. Malum bir de insan. What the? Gel baba. Gel baba. Bedava bedava. Şimdi nerede bu diğer ki? Bizim mahallemiz gibi de. Hadi onu da alıver. Aa benim ocak da. Anam. Sen nereden geldin lan sabah sabah? Neredeyse küfür ediyorum. Bu bok gibi. Gel lan buraya, sen nereye kaçıyorsun? Ha?
Hacı ben şimdi... Dur. Şunu şunu değiştiriver. Bir bok yaramıyor. Tamam oldu. Şimdi A. Aa tamam bekle, şunları yakabilirim. Böyle böyle bitti. Koy baba piro. Neyse onlar pişsin. Orada yok şey galiba. Mağara örümceği çıktı bir, birden karşıma. Uf tavuk var. Alı var. Şşş. Oynama. Gezgin tüccar. Koş koş koş. Gezgin tüccar mı lan o? Ah be aga be bin dokuz yüz elli. bin dokuz yüz elli lan. Tutsak yüreğim. Aşkı öldü, Allah rahmet eylesin. Ben şimdi tükürsün bana be. Gel buraya. Pıh. Ne tükürüyorsun lan sen? Koca götlü. Oğlum bu hala bana. Maşallah canımı da götürdü. Hayvan ol hayvan. Ee. Ha tamam oradanmış. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Tamam. Müslümanız hacı ya. O ne lan? O nereden çıktı lan? Bekleyin azıcık. Ne oldu oğlum? Ne oluyor lan? Ha, motordanmış. <laughs> Tamam hacı. Oyuna devam edelim. Fırına git hacı. Fırın fırın fırın. Ha bravo. Paşam benim be. Ne az pişmişsin. Koy şunları da. Şş, git lan. Oy! Tam istediğim şey çıktı. Gel lan buraya. Canavar avcısı gelişimini açacağım. Gel gel gel. Aa yanıyor velet. Göte bak. Hiç aklı yok bu manyakların ya. Ağlama hadi oyna. Kardeşim sen bir git ya. Git kendi ülkende kendin gezin. Oğlum ben az önce tavuk kesmeye gitmiştim ya. Ay on sekiz tane köpek. Tamam. Balık. Balık yok mu? O şey var ama. Bu denizaltı canavarları. Boğulmuş boğulmuş boğulmuş. Hacı şeyim bitiyor. Icardi'yi de özledik lan. Baya. Bayağıdır anan. Bayağıdır görünmüyordu ortalıkta. Reis Baba Pro otuz bir. Ananı! Lan değil mi?
Kaç! Gözünü seveyim. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Uy. Jumpscare. Ananı. Lan ben Ah ben senin götünü. Ananı. Gel gel. Gel sen beni mi öldüreceksin? Kuş böceği. Hadi. Lan ben seni öldüremiyorum şimdi. Ne yapıyorsun oğlum? Şşş. Gelme lan buraya. Gelirsen döverim seni. Kaç. Lan benim fırın nerede? Hacı. Bir şey söyleyeyim mi? Yok bir şey. Tamam da hacı. Koş şuraya bakalım. Burada. E lan. Ana! Lan şeyimi kaybettim. Küçücük şey doğru. Doğrusu da. Ana! Ne yaptım lan ben? Hayır zombiye gideceğim. Hay aklıma. E şimdi ne yapacağız? Sıçacağız. Ana. Kaç şunları var işimize gelir. Ya bir şey gelmiyor ya. Boş ver. Ananı yaratıklarımız da doğmaya başlıyor. Ha, şimdi tam ziyafet var. Öf oğlum ya. Ben size olunca şey yapacağım acılar. Arkadaşlar olur mu? Hadi görüşürüz. Lan kapanmıyor. Lan. Heh, tamam. Hadi görüşürüz canlarım benim.